Doktor Bruno kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Stardew Valley'nin 1.6 güncellemesiyle ilgili konuşacağız. Yenilikler neler geldi? Onları şimdi ekstra bir video olarak göreceğiz. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi 1.6 ile yeni küçük festivaller gelecek. Bu mini festival, bir de yeni bir festival gelecek. Şu gördüğünüz yıldız, yumurta, balık tütsüleme, bu ağaçların üzerindeki bir şey. Herhalde şey gibi bir şey, meyve gibi bir şey. Game content de, hani skill barı şeyle yeni bir skill ağacımız var, herhalde onun gibi bir şey olacak. 100 yeni diyalog, Jojo alternatif son olacak. Yeni totem, yeni çay. Bu çayı çok seviyorlarmış herhalde bu şeyler. Stardew Valley'deki nibiciler. Bu da herhalde ok gibi bir şey. Yeni bir sandık. Bunu bu yerde bulacağız herhalde. Bu da bilet. Nasıl kazanacağız onu bilmiyorum. Şöyle bir gizli bir şey var. Adam var. 8 kişiyle kadar oynanabilecek. Ve konsola sonradan gelecek arkadaşlar. Şu an sadece PC için, mobil için de yok. Konsol için de yok. Kurbağalar gelecekmiş böyle. NPC'ler artık kış, hani şeye göre, mevsime göre herhalde şey olacaklar. Böyle giyinecekler. Yeni çiftlik tipi, yeni sırlar falan filan. Şöyle bununla ilgili böyle bir olay var. Evet, burada da söylemiş zaten. Ya yeni görevler, yeni şeyler, sırlar, yeni son, bak yeni bir son beceri ağacı, diyaloglar falan burada yazmış zaten. Bu arkadaşlar bug fix, oyunlarla ilgili yapılan fixler. Şey yapıp Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Hani Google'dan ya da şeyden. Şöyle bir bug fix 1.6.1 tekrar gelmiş ve 1.6 bir tekrar bir fix gelmiş.
Evet arkadaşlar, isterseniz bir sonraki videomuza geçelim. Bu tekrar şey yapacağım. Kameralı şeyine geçeceğim. Yeni çiftlik şeyini göstereyim. Ondan sonra yeni bir tane kılıç var. Onu göstereceğim. Çiftliği göstereceğim. Bir tane daha bir ayrıntı. Evet arkadaşlar, tekrardan buradan devam ediyoruz. Şimdi telif yeme ihtimalimiz var. O yüzden kapattım. Yine kusura bakmayın. Evet, yeni bir. Ya geri demişim. Güzel insan. İyisi. Şöyle. Şöyle. Şöyle yapalım. Evet, şimdi. Biricik torunuma. Hikayeyi biliyorsunuz zaten. Burayı geçelim. Hikayede bir değişiklik yok arkadaşlar. Stardew Valley. Otobüsten indik falan, bizi karşıladılar. Evet, işte yeni evimiz. Bize samanlık veriyor. Evet, ekstra burada işte dolaplık, şnorkel, öyle bir şey deniyordu buna. Ekstra tırpanımız, burada süslemeler, koltuk, lamba falan burada ve evet, burada bir bitkiler var. Şimdi Evet, şimdi şuradan bu arayı neyi küçültüyorduk? Heh. Evet arkadaşlar, ekstra şöyle mavi çimenler geldi. Bunlar hayvanlara herhalde daha iyi büyümesini, daha iyi böyle şey olmasını, belli bir yere gelmesini sağlayacak. Şimdi şöyle bir, evet şöyle bir de şey var. Şelale eklemişler. İçeri aynı yine bisküvi, pamuk diye şey olmuş. İsimlerini rastgele şöyle samanını koyalım mesela. Tekrar devam edelim. Ben size şöyle, evet, şöyle aşağı doğru inelim. Evet, bakın burada gördüğünüz gibi bir mağaramız var. Mağarayı da bir görelim. Evet. Normalde mağaramız yoktu. Mağarayı Demetrius'a açtırıyorduk. Böyle arkadaşlar. Oraya ekstra bir şey olur mu? Onu bilmiyorum. Şöyle tekrar bir yukarı çıkalım. Nereden geldik? Şuradan geldik herhalde. Evet. Buradan mesela kapımız da buraya gelmiş. Görevlere bakalım. Tamam. Yani şimdilik böyleydi arkadaşlar. Yani hem şey göstermek istedim, güncelleme notlarını, hem size bu hani mavi çimeni, tavuk kümesini, mağarayı, yani normalde mağara Demetrius'la birlikte açılıyordu. Evet, güncelleme notlarını da zaten video olarak şey yaptım. Parça parça göreceksiniz arkadaşlar.
Yeni festivalleri, yeni şeylere falan göstereceğim. Ama bu ayrı bir karakter olsun çünkü bu karakter de açık değil. O karakterin şeyini bitirdikten sonra neydi ya? Jojo'nun hikayesinde bu sefer Jojo'ya yardım edip Jojo'nun hikayesinden devam ettireceğiz. Bir sonraki Stardew Valley videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, zilleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.